Merhaba. Bugün 12 Eylül. Evet, darbeleri çok hatırlamak istemiyoruz. Hatta tamamen unutmak ve hayatımızdan çıkartmak istiyoruz. Tabii darbe deyince çok çeşitlisi var. Yani artık darbeler illa topla, tüfekle, tankla olmuyor. Başka türlü darbeler de var dünyada. Ama o 12 Eylül 1980 sabahını unutmayacağız. Belki çocuklarımızın yaşlarının büyütülüp idam edildiği, bir sürü insanın fişlendiği, karanlık günler, insanların üstüne solcu yaftasının hemen yapıştırıldığı, yargılandıkları ve belki de suçsuz, masum oldukları halde cezalandırıldıkları çok karanlık bir dönem tarihimizde. Peki biz bu 12 Eylül'de kendini kurtarıcı olarak görüp rejime el koyduğunu söyleyen komutanları hatırlıyor muyuz? Yani tarih onları çoktan sildi, bizim gönlümüz de sildi.
12 Eylül 1980 12 Eylül darbesi. Ordu yaşanan olayları sebep göstererek yönetime el koydu. 1. 1 milyon 683 bin kişinin fişlendiği, 650 bin kişinin gözaltına alındığı, 50 kişinin asıldığı, 171 kişinin işkencede öldüğü, 400 gazeteci için toplam 4000 yıl hapis cezası istendiği Türkiye'nin bu en karanlık sayfasının yıl dönümü. 650 bin kişi gözaltına alındı. 210 bin davada 230 bin kişi yargılandı. 98 binden fazla insan örgüt üyesi olmakla suçlandı. 3.
300 kişi kuşkulu bir şekilde öldü. 171 kişinin işkenceden öldüğü belgelere geçti. İdam cezası verilen 50 kişi asıldı. 18 sol ve 8 sağ görüşlü, 23 adli suçlu, birisi de Asala militanı olan kişi hakkındaki ölüm cezaları bu dönemde uygulandı. 937 film sakıncalı bulunduğu için yasaklandı. Gazeteler 300 gün süreyle yayın yapamadı. Yayınlar yasaklandı. 30 ton gazete ve dergi imha edildi. 14 kişi açlık grevinde öldü. 4. 3854 öğretmen, 120 üniversite öğretim görevlisi ve 47 yargıcın işine son verildi. Türkiye'de 70 yıllık insan ömrünün en az 30 yılı olağanüstü rejim yönetimi altında tüketildiğine göre 12 Eylül faşist darbesine de insan ömrünü tüketmekten başka bir görev verilemezdi. 5. 388 bin kişiye pasaport verilmedi. 30 bin kişi sakıncalı olduğu için işten atıldı. 14 bin kişi yurttaşlıktan çıkarıldı. 30 bin kişi siyasi mülteci olarak yurt dışına kaçtı. 6. 400 gazeteci için toplam 4000 yıl hapis cezası istendi. Gazetecilere 3315 yıl 6 ay hapis cezası verildi. 31 gazeteci cezaevine girdi. 300 gazeteci saldırıya uğradı. 3 gazeteci silahla öldürüldü. Gazeteler 300 gün yayın yapamadı. 13 büyük gazete için 303 dava açıldı. 39 ton gazete ve dergi imha edildi. 7. 937 film sakıncalı bulunduğu için yasaklandı. 23.677 derneğin faaliyeti durduruldu. 3854 öğretmen, üniversitede görevli 120 öğretim üyesi ve 47 hakimin işine son verildi.
Evet, bugün Sunay Akın'ın doğum günü. Ha, bir insan düşünün ki tek hayali oyuncak müzesi kurmak olsun. Evet, gerçekten şiirin içinde, edebiyatın içinde, buluşların içinde, tarihin içinde ama en çok sevdiği şeyler de oyuncaklar. Çünkü oyuncaklarda müthiş bir gizem var ve aslında insanların büyümeyen ruhu var. Sunay Akın demiş ki artık benim doğum günümü kutlamayın. Hani 12 Eylül darbeyle özdeşleştirilmeyeyim demiş. Ama bugün biz senin doğum gününü kutluyoruz. Çünkü sen oyuncaklarla, şiirle masumiyetini çoktan kanıtlamışsın sevgili Sunay Akın.
1962 Sunay Akın doğdu. Sokakları yokuş olan Trabzon'un düz yer üzlemiyle yapılan teraslı evlerinin birinde geçti çocukluğum. 1969'un 20 Temmuz gecesi aydaki insanı görürüm umuduyla o terastan baktım gökyüzüne. O yıllarda dedeler şapkalı ve bastonlu olduğu için Şarlo'ya da aynı terasta özenmem zor olmadı. Terzi babamın dükkanından aldığım kumaş parçalarını haritalardaki ülkelere benzeterek ceplerime doldurur, dünyayı ceplerimde taşıyacak kadar güçlü olduğuma inanırdım. Gördüğüm tüm telefon kulübelerine girdim çıktım. Ama Süpermen'e uçma gücünü veren o sihirli telefon kulübesini hiç bulamadım.
Evet, güzel insanların doğum günlerinden söz ediyoruz 12 Eylül'de. Bunlardan biri de Ahmet Mümtaz Taylan. Ahmet benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Çok iyi bir oyuncu. Zaten Leyla ile Mecnun'dan tanıyorsunuz. Ama çok başka bir özelliği var. İnanılmaz güzel yazılar yazıyor. Ve bu yazılarda duygularını çok net ifade edebiliyor. Hatta onun bazen politik duruşuna kızdıysanız o kendini çok güzel ifade etmiş. Dolayısıyla zaten aklanmaya ihtiyacı yok ama sanıyorum vicdanında da bütün yaptıklarını çok temiz şekilde anlatmış. Çok sevdiğim kabiliyetli dostum Ahmet'in en önemli özelliklerinden biri de yıllarca Diyarbakır'da tiyatro yapmış olması. Evet, gerçekten çok az paralarla, büyük emeklerle tiyatroya sevgisi ve gönül bağı olmuş bir insan. İyi ki doğdun Ahmet Mümtaz Taylan.
1965 Ahmet Mümtaz Taylan doğdu. İlköğretim ve lise eğitiminden sonra 1989 yılında Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. 1989-1993 yılları arasında Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'nda çalıştı. Devlet tiyatrolarında çeşitli zamanlarda sanat yönetmeni yardımcısı, sanat yönetmenliği, genel müdür danışmanlığı gibi görevler üstlendi. 1996 yılından itibaren çeşitli televizyon ve sinema yapımlarında roller aldı. Devlet Tiyatroları Sanatçıları Derneği DETİS'in kurucu üyesidir. Kurulduğu dönem genel sekreter olduğu DETİS'in seçilmiş ilk genel başkanı olmuştur. 2006 yılında devlet tiyatrolarından istifa etti. Televizyonda Kurşun Yarası, Çapkın, Ezogelin gibi onlarca dizide yer alsa da Leyla ile Mecnun dizisindeki İskender rolü ile yaygın tanınırlık kazandı. Leyla ile Mecnun'un yayından kaldırılmasıyla aynı kadro Ben de Özledim adlı diziyle geri dönmüştür. Taylan sinemada da önemli filmlerde yer aldı. Bunlardan Nuri Bilge Ceylan'ın 2011 yapımı Bir Zamanlar Anadolu'da filmi 64. Cannes Film Festivali'nde Altın Palmiye için yarışacak filmler arasına girdi ve ikinci büyük ödül olan Cannes Film Festivali büyük ödülünü kazandı. Yılmaz Erdoğan'ın Oscar aday adayı olan Kelebeğin Rüyası filminde de rol almıştır.
Tarihte bir 12 Eylül 1979 vardı, bir de 12 Eylül 1980 vardı. Evet, 12 Eylül 1980'den sonra hiçbir şey aynı olmadı. Aslında değişen bir şey var. Dünya coğrafyasına bakın, artık darbeler tamamen geçerliliğini yitirdi. Askeri darbeler, militarist rejimler. Evet, yavaş yavaş 12 Eylül 1980 ile beraber belki de karanlığa gömüldüler.